Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Mama ve bez yardımı nasıl alınır? Başvuru şartları. Belediyelerin yanı sıra sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları tarafından desteklenen mama ve bez yardımı maddi geliri asgari geçim şartlarını karşılayamayan vatandaşlara verilir. Kamu kurum ve kuruluşları üzerinden gerçekleşen başvuruların sonucunda para yardımına ek olarak yeni doğan bebek destek paketi, bebek beşiği, bebek bezi ve bebek maması gibi ihtiyaçlar kısa sürede karşılanır. Vatandaşın sosyal haklarını korurken yeni doğan bebeklere de fırsat eşitliği sunarak standart bir yaşam kalitesi hazırlayan destek paketleri, devlet ve devlete bağlı çalışan kurumlar tarafından sağlanır. Mama ve bez yardımı nasıl alınır? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ihtiyaç sahibi ailelerin bez ve mama yardım başvurularını kabul eder. İkamet edilen ilin kaymakamlık binalarında hizmet veren birimler üzerinden başvurular şahsi olarak tamamlanabilir. Başvurusu kabul edilen ailelere sunulan destek paketinin süresi iki yıldır. Maddi destek başvuru sahibinin hesabına yatarken Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları tarafından takip edilen bebek destek paketi adrese teslim edilir. P T T şubeleri veya Ziraat Bankası hesaplarına yatan yardımlar başvuru sahibi tarafından çekilebilir. Mama ve bez yardımı başvuru adresleri. Yardım başvuru adresleri çeşitlendirilerek vatandaşın ücretsiz destek hizmetine erişiminin kolaylaşması amaçlanır. Başvurular, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına, derneklere, belediyelere, Sosyal Güvenlik Kurumu şubelerine, kaymakamlıklarda ilgili birimlere yapılabilir. Mama ve bez yardımı başvuru şartları nelerdir? Yardıma muhtaç vatandaşlar arasında eşitliğin sağlanabilmesi için mama ve bez yardımı başvuru şartları yetkili kurumlar tarafından belirlenir ve ihtiyaç halinde güncellenir. Başvuru dosyasına eklenmesi istenen evraklar. Kimlik kartı ve fotokopisi, yardım talebinde bulunulan bebeğin kimlik kartı ve Türkiye Cumhuriyeti numarası gelir belgesi, S G K onaylı bebeğin sağ ve iki bin on beş yılından sonra doğmuş olması, muhtarlıkların verdiği fakirlik belgesi, işsizliği belgeleyen evrak, S G K onaylı Kahire'de oturanlar için kontrat ikametgah adresi vukuatlı nüfus kayıt örneğidir. Başvuru sahibinin üzerinde araç veya taşınmaz mülk bulunması halinde başvuruları kabul edilmez. Bu destekten sadece T C vatandaşları faydalanabilir. E-Devlet Mama ve Bez Yardım Başvurusu. E-Devlet Kapısı üzerinden, Mama ve Bez Yardımı Başvurusu için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı işbirliği ile sunulan sosyal yardım başvuru hizmeti için w w w nokta türkiye nokta gov nokta tr Aile ve Sosyal Hizmetler Sosyal Yardım Başvuru Hizmeti adresi ziyaret edilebilir.
Bu hizmetten faydalanmaya devam etmek isteyenler kimliklerini doğrulayarak sisteme giriş yapabilirler. E-Devlet üzerinden tamamlanacak başvurular öncesinde ikametgah adresinin güncel olması şartı aranır. Adresi yurt dışı olanlar, son on beş gün içinde farklı bir sosyal yardım başvurusu yapanlar, adres gizliliği kararı olanlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayanlar, on sekiz yaşından küçükler işlem başlatamazlar. Başlatılan işlemlerse incelemeye alınmaz. Değerlendirmeler hane bazlı yapılır ve il ya da ilçedeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Mütevelli Heyeti tarafından yürütülür. Şahsen yapılacak başvurularda form, ilgili birim tarafından tedarik edilir. Mama ve bez yardım başvurusu sorgulama. Devletin ihtiyaç sahibi ailelere verdiği mama ve bez yardımı başvurusu sonucunu öğrenmek isteyenler, E-Devlet üzerinden yardımlarının durumunu sorgulayabilirler. Mama ve bez yardımı ne zaman ödenir? Mama ve bez yardımı için belirlenmiş olan aylık yardım tutarı iki yüz otuz dokuz T L'dir. iki yıl boyunca düzenli olarak hesaba yatırılan ödeme meblağı, asgari ücret artışına uygun olarak güncellenir. Annenin P T T hesabına yatırılan destek ailenin ikamet adresinin değişmesi ve bilgilerin güncellenmemesi halinde kesilir. Bez yardımı S G K tarafından yapılır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.